Merhaba arkadaşlar. Outlast serisinin ikincisindeyiz. İkinci bölüm. Gene ben oynayacağım. Kanalizasyon görevine geldiğimde abim oynayacak. Bu sefer biraz daha bağırarak oynayacağım. Çünkü şöyle diyeyim. Bir önceki seriyi daha yeni videosunu izledik. O yüzden pek sesim çıkmamış. Yani öyle. Neyse.
Ben de Harun'un yanındayım. O kadar korkuyorum ki yani. İki kez bitirsek bile bu oyunu korkuyorum işte. Oyunu iki kez bitirdik.
Neyse.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz şu an.
Ya burası şu şey işte.
O odayı açmak için bir şeyler yapacağız. Ona bir şans vermiştik. Biz de öyle.
Aa gene şişli adam.
Paragons of patience.
Ya mikrofon bana döndü.
Job-like in the suppression of our desires.
Heh. Şu pencereden böyle space'e basarak dışarı çıkıyorsunuz.
Harun anlatma.
Neyse yazıyor işte. Ha. Böyle pencerelerden çıkma yerlerine gıcık kapıyorum. Zaten çıkacağınız pencereye geldiğinizde ileri tuşuna basarak gidiyorsunuz. Gene anahtar isteyeceği için yani ne olacağını biliyoruz. O yüzden buradan gidiyorsunuz. Şurada görev var. Aa bak şişko olan. Of, kafasını kopardı. Şurada kart. Güvenlik kartı. Geldi mi lan? Hiç tam güvenlik. Chris Walker işte o şey. Şişko olan bu. Chris Walker olayına giremiyorum. İnsanlar kafasını kopartmaktan zevk alan dev tipsiz piç etrafta dolanıyor. Onu güvenlik protokolleri hakkında mırıldanırken duyuyorum. Ya sorun o değilse, peki ya düzeltmeye çalışıyorsa? Bok düzeltmeye çalışıyor.
Evet, bizim yüzümüzü yerini değiştirmeye çalışıyor.
Bura kapalı olduğu için.
Hello, burada hiç pil var mı? Bakmadım la hiç. Oo. Götünü açsana la. Bir kere aç hadi. Bir kere yapayım. Anam. Neyse, anahtar buraya içinde.
İleride bir adam sanki kayboldu.
Aman tanrım, yok oldu diyor.
Aha.
Şuradan dışarı çıkacağız.
My God.
Tanrım yok oldu. Aman tanrım diyor.
As
Küçümseme şeyi, niyetim öldü.
Thinks we're
Sensin lan götü olanı.
Slit his belly open. Wait. Just a moment.
Neyse buradan çıkaktık. Şöyle de kapıyı kapatayım ya.
Arkadaşlar ben ileride mesela birinden kaçarken belki sizin de başınıza gelmiştir. Kapıyı açtım, geri yüzüme kapattım. Geri açtım, geri yüzüme kapattım. Geri açtım, geri yüzüme kapattım. Yani kapının öbür tarafına bir türlü geçemedim. Resmen.
Burayı hiç görmemiştim la ben. Mikrofon bana mı? Ha. Burayı hiç görmemiştim ha. Geldiğimiz yere benziyor yani. Neyse. Dokümanı aldık ama okumayacağız. Ha, burada yangın çıkacak. Biz şu aşağıya düşeceğiz. Her neyse. Şöyle açayım.
Bir şey yapacak.
Pil yoktu galiba ya. Yok diye hatırlıyorum ben. Şimdi bunu açtığımızda o Chris Walker'ı göreceğiz. Yani şişko olanı. Bismillahirrahmanirrahim. Şu yukarıdan kaçacağız. Açılıyor bura. Biz de buradan kaçıyoruz. Orada yangın çıktığında zaten göreceksiniz.
Birazdan yangınla beraber fırlayacağız. Aşağı düşeceğiz. Oradan da geri merdivenle yukarı çıkarken gene Chris Walker'ı göreceğiz.
Işınlanıyor lan o Chris Walker. Geçmeyeceğim, patlama olacak ama zorundayım. Organların üstüne düştü adam. Böyle bir sürü organ var, onların üstüne düştü şimdi.
O ışık ne ya?
Ya abi üstten bir ışık sarkılıyor işte. Hani böyle sahnelerde olur ya. Onlar gibi bir şey.
Arkadaşlar 10 dakikaya yaklaştık galiba. Videoyu durdurursa yani biz oyunu durdurur.
Ne oldu lan?
Aa, mouse gitti arkadaşlar. Bizim mouse'umuz hep böyle gider.
Zaman kaybı olduğunu acıyı azaltabilirim diyor mal. Sen acının 100.000 katını yaparsın lan. Göt. Aa mouse gitti.
Arkadaşlar klavye mouse'umuz dondu gibi. Hadi düzeldi. Düzeldi mi? Arkadaşlar bundan nefret ediyorum. Ama
Abi ben o kapağı bastırdığımdan olabilir mi?
düzeldi mi? Of ya.
Abi sen şuna bastırma. Kafamız kopar. Ah, geldi galiba. Bir dakika.
Lan git ya.
Ha.
Tamam. Lan nasıl lan? Normalde hiç vuramazdı ama neyse. Acıyı durdurabiliyorum. Bok. Bok durdurursun acı.
Arkadaşlar birazdan video kendinden durabilir. Biz de zaten ESC'ye basıp videoyu tekrar başlatarak birleştiriyoruz zaten. Yine durarsa yani
Ne oldu? Götüne mi soktular?
gelememişler bile.
Aynen. Buradan gideceğiz. Şimdi arkadaşlar bir tane adam bizi korkutmaya çalışacak. Korkmayın.
Ne haber? Birazdan
Orada havalanmasın pampa.
hani adamın kafasını koparmıştı ya, şu an oradayız. Bakın adam da yerde yatıyor zaten. Aa, o kafa koleksiyonunu herhalde Chris Walker yapmıştı.
Belli oluyor valla. Korkma falan filan. Of. Senden nefret ediyorum. Git ya. 2 saat şey. Hemşire temizlik için biraz yardım gerek hemşire. Ben hemşire değilim mal.
He.
Bu bize saldırıyor, bu geberiyor zaten.
Aşağı atacağız bunu.
Ne oldu? Götüne mi soktular? Böyle kalırsın orada.
He.
En nefret ettiğim kısımlardan biri daha. Buradan zıplayamayınca gıcık kapıyorum var ya. Bir de bu oyunda en gıcık kaptığım yer, en gıcık kaptığım yani bunlar en gıcık kaptıklarımdan biri. Ama en çok kaptığım şey, böyle bir tane yer var, orada kamera düşüyor. Gıcığıma gidiyor. Şimdi orada aşağı iniyor böyle. Lan ne oluyor? Lan bu ne ara geldi?
Şimdi arkadan bizi bir adam tutacak.
Senden kurtulamam mı? Şöyle giderken zaten şey yapıyor. Bir yere giriyoruz. Heh. Buradan alttan geçebiliriz. Ne haber? Of! Buralarda döküman vardı galiba ya bir tane yerde.
Arkadaşlar görevleri böyle temel temel veriyorlar. Önce temelini yani ilk kısmını veriyorlar. Sonra öbür kısımlarını veriyorlar. Mesela kanı izle diyor.
Ha
Sonra kanı izle diyor.
yerde pil buldum ben.
Önce yani temelini veriyor kanı izle diye. Sonra başka görevler veriyor üstüne. Katıyor yani. İleride bir not gelecek. Duvarlarda Walrider, her yerde Walrider yazısını görüyorum diyecek.
Aynen. Oradayız şimdi.
Notu oku.
Gelmiş.
Okuyacağım notu.
Pardon.
Ayıp ayıp. Walrider kelimesi bu yere çıkıyor. Markov Walrider projesi denen bir deney yürütüyormuş. Fakat hastalar Walrider'da fiziksel bir varlıktan bahseder gibi konuşuyor. Bir ruh veya iblis gibi. Dağın mı? Ne dağı lan? Dağın içinde buldukları bir şeymiş. Şizofrenik sanrıların çetelesini tutmak isterdim ama bir şey gördüm.
Ya, öf.
Sanki belki de kamera ekranında bir arıza meydana geldi ya da belki bu yerde keçileri kaçırmaya başladım. Arkadaşlar kanalizasyon görevine geliyoruz. Harun sen devam et kanalizasyonda.
Ya yok. Seriyi ikimiz çekiyoruz. Arkadaşlar belki fark etmişsinizdir. Çünkü video gene bitti. Yeniden başlattık. Heh, kanalizasyon. 5 pilimiz kaldı abi. Kanalizasyonda idareli kullan.
Hem de pili açıldı.
Ha.
Of arkadaşlar oyunun başına ben geçtim ve acayip korkuyorum.
Abi orada ölürsen 6 pille doğarsın, tamam mı? Hem de 6 pille öl dedim. Şey 6 pille doğarsın.
Yok.
Abi Allah'ım.
Arkadaşlar ne kadar belli etmesem de altıma sıçıyorum yani, o kadar korkuyorum. <laughs>
Yani buralarda o görmüyoruz ama şimdi
Bu hangi taraf? Chris Walker'ın olduğu taraf değil mi lan? Ah!
o Walrider işte. Böyle önümüzden geçiyor, daha yeni yeni açıyor. Abi Chris Walker zaten ilerleyince şey yapacak. Sen şu haritadan kendini...
Ben oynamak istemiyorum.
Abi kendini bir belli et be ya. Tamam.
Ya vallahi acayip korkuyorum yani. Ne kadar belli etmesem de.
Bak, ha, şuraya bir bak.
Şu haritaya göre oynayacağız. Ben şurada saklanayım. Chris Walker yaklaşmıştır.
Abi yok, Chris Walker daha düşmedi. O yukarıdan düşüyordu ya. Abi yukarıdan düşüyor. Sen o haritaya bak, göster kendini.
Nasıl göstereyim?
Arkadaşlar ben şuradayım. Şu gösterdiği yerde. İşte şu yolları izleyerek şu vanaları açacağız. He, benim aklıma bir şey geldi. Acaba Chris Walker'ı Walrider mı düşürüyor? Ben bu netliğim var ya. Netliğe bak, netliğe.
Abi ilerle zaten orada.
Ya ben acayip korkuyorum. Oynamak istemiyorum.
Ya abi ben de oynadım. Abi
Korkuyorum.
kamerayı sen sadece yaparsın önce. S'ye bastın, bak düştü.
Gel pisi pisi.
Abi arkadan kaçan mı?
Oha, hareket etmeyince anlayamadı.
Bu abi yaptığım o da insanın.
Niye geri koşuyor lan?
Abi o
Çok mu korktun he? Ne oldu? Ne oldu? Yarın vallahi oynamak istemiyorum vallahi. Çok korkuyorum.
Abi o zaman videoyu bitirdim.
Arkadaşlar ben artık bu videoyu bitiriyorum yani acayip korktum. Oyunu iki kez bitirsek bile çoğunluğunu kardeşim oynadı zaten. Arkadaşlar bu bir dahaki seride görüşmek üzere. İnşallah bir dahaki seride daha çok korkmam. Evet arkadaşlar. Ay, GTA 4 serisine başlayacağız mı diye sorarsanız, başlayacak mısınız diye sorarsanız daha belli değil arkadaşlar. Serilerden sonra GTA 4'ü çalıştırabilirsek, yapabilirsek görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar bir dakika bir şey söylemem lazım. Ben o ilk başlangıç videosunu laptop vardı bir de bizde. Şu an masa üstündeyim. Laptop'tan çekmiştim. Şu an büyük yani masaüstü bilgisayardayım. Yeni mikrofon aldık. Böyle daha rahat çekiyoruz hem. Laptop'ta da zaten biraz kasma vardı. Evet arkadaşlar, serilerden sonra hatta serilerde bile görüşmek üzere. Ana! Oyun küçüldü. Bilmiyorum.
Abi neye bastın?
Aa arkadaşlar hala video devam ediyor.